Mücbir hal daha çok ticari işletmelerin sorumlulukları açısından yapması gerekenleri içeren bir durum. Ayrıca mücbir hale baktığınız zaman normal halkın da normal hayata geçişi belirleyen bir uygulama. Ne demek? Mücbir halin bitmesi durumunda her şey normale dönmesi demektir aslında. Mücbir hal sonrasında insanların ihtiyaçlarını kendilerinin karşılayabileceği anlamı taşıdığından daha sonra yaşanacak şeylerin devlet desteğinin bitirilmesi anlamına da gelebilir. Biz bu durumda mıyız şu anda? Özellikle ben İskenderun Mali Müşavirler Odası Başkanı olarak İskenderun açısından söylediğim zaman biz normal hayata girebildik mi? Girebildiğimizi söyleyemem. Şöyle diyeyim, halen konteynerde yaşayan insanlarımız var. Halen bugün bile odamız binasının yanındaki binanın yıkılmasından dolayı şu anda odamızı boşalttık biz. Bugün bile karşımızdaki bina yıkılıyor. Böyle bir durumda biz mücbir halin bitirilecek, normal yaşantıya girdiğimiz anlamı çıkarılmaması lazım. Normal yaşantıya girmedik. Kendi mesleğimiz açısından söylediğim zaman biz şu anda depremden sonra 6-7 ay bürolarımıza giremedik. Vergi daireleri bile, resmi daireler düşünün ki bir yıl sonra ancak girebildiler. Bu şartlarda biz işletmelerin yapması gerektiği sorumlulukları tutması gereken mali müşavirler ve onları düzenleyen bir meslek grubu olarak onların bitirilmesi noktasında o aşamaya gelemedik. Biz onu dillendirdik daha çok kendi mesleğimiz açısından. İşletmeler açısından baktığınız zaman işletmeler depremin yarattığı o yıkımla beraber normal yaşantıya, iş yerlerinin normal çalışmasına şu anda giremedi. Tabii bir süreç gerekiyor. Normale girse bile o birikmiş borçlarla ilgili mutlaka mücbir halin bittiği tarihten itibaren bir yapılandırma gerekiyor. Tabii burada çok önemli bir durum var. Mücbir hal bittikten sonra o birikmiş borçlarla ilgili rasyolar var. Rasyoların rasyosuz bir şekilde, çünkü ihtiyacı olup rasyosu uymayan işletmeler belki de bittiği gün ödenmesi gereken tarihte bütün borçları talep edebilecek resmi kurumlar, SGK olsun, vergi dairesi, vergi idaresi olsun. Bunları ödeyecek durumda olduğunu zannetmiyorum işletmelerin. Onun için mücbir halin bitiminden sonra da bunlarla ilgili yapılandırma gerekiyor. Mücbir hal biliyorsunuz 31 Ağustos'ta bitecekti.
3 aylık bir uzama geldi. Bu şu anda yeterli midir? Bizim bölgemiz için yeterli olduğunu zannetmiyorum. Şöyle, neye göre yeterlidir, neye göre yetersizdir? Bir kıyaslama yapabiliriz. Mesela aynı hükümetin aynı bakanı, yani Mehmet Şimşek yine Maliye Bakanı iken yaşanmış bir deprem var. Van'da yaşandı. Van depremi 7.2, bizim bölgemizde yaşanan deprem 7.6 idi. İki tane 7.6'yı aynı anda yaşadık. Binlerce artçı olmasına rağmen çok büyük bir yıkım, 100 yılın, 1000 yılın depremi denmesine rağmen bizim bölgemizde şu anda depremden hangi aydayız? 6 Şubat 2023, yaklaşık 16-17 ay geçmesine rağmen mücbir halin çok zor şekilde uzatılmasıyla karşılaştık biz. Ama aynı Van depreminde 7.2 olmasına rağmen 644 kişi ölmüş Van depreminde. Aynı Maliye Bakanı. Nasıl bir terazidir ki bu? Van'da 5 yıl 10 ay gibi bir süre uzuyor. Ama Hatay'da bu kadar yıkım olmasına rağmen halen artçılar, halen bir sürü zorluk, ekonomik zorluklar yaşanmasına rağmen 16. 17. ayda 3 ay uzatırken bile çok zorlanıyoruz.